Yo, yine ben Savage yotupe. Biliyorum. Bir iki gündür video çekmiyordum. Biliyorum uzun zamandır, yani bir iki gündür video çekmiyorum. Ben de bilmiyorum aslında ne saçma sapan girişim var lan. Hemen videoya başlıyorum. Evet gençler, bugün başlıkta gördüğünüz gibi bir tane erkek ama kendini kız zanneden kişilere ve makyaj yapanlara tepki videosu çekiyorum. Bir tane videoyu göstereceğim. Bir tane arkadaşımızı göstereceğim. Çoğunu şey diyecek, yine sen dedikodu yapıyorsun lan falan falan. Size şunu söylemek istiyorum. Ben yani gerçek vicdanımla konuşacağım. Yani bu video birazcık dürüst olacak bir video olacak. Ve buradan da bir tane arkadaşımıza selam söylemek istiyorum. Nevroz Çınar'a. Nevroz'un kanalı biliyorsunuz, bu sabah bir tane video attı. 500 abone oldu. Gerçekten Nevroz hayırlı uğurlu olsun. Buradan alkışlar Nevroz'a. Evet, ondan sonra ne diyeyim size. Gerçekten Nevroz kardeşim, izliyorsan beni, çok sevindim ama çok sevindim. İnşallah 1000 aboneye de ulaşırsın. Şimdi videomuza geçelim. İlk önce şunu söylemek istiyorum. Kendi görüşümü söyleyeyim. Yani ilk önce kendi görüşümü söyleyeyim. Sonra videoyu koyacağım. Siz hükmedin. Ya bana göre erkek makyaj yapamaz. Neden? Çünkü nasıl söyleyeyim? Makyaj dediğin şey kızlara ait bir şey. Ya örneğin sen erkeksen makyaj yapamazsın kardeşim bu. Yani bu hayattaki doğallık bu. Erkeksen erkek malzemesi sende varsa makyaj yapamazsın. Kızsan kız malzemesi sende varsa yapabilirsin. Şu anlamda tamam, çoğu şey diyecek, sen hiç yüzüne krem mrem sürmüyorsun. Krem sürüyorum ama neymiş, cildimi daha naim yapsın, daha güzel yapsın falan filan, hiç öyle şeyler kullanmıyorum. Ve erkekler dediğin erkek de kullanamaz. Tamam, biz erkekler de bakım yapıyoruz yüzlerimize. Yani biz de yapıyoruz ama bu arkadaş bayağı da abartmış. Yani her şeyin bir sınırı vardır. Derler ya, her bir işin sınırı vardır. Ve bu işin de bir sınırı var. Ve bu arkadaş ne yapmış? Makyaj yapıyor. He, makyaj yapıyor işte. Erkeksen makyaj yapamazsın. Yani bunu anlamalısın. Erkeksen erkek malzemesi sende varsa yapamazsın. Kızsan kız malzemesi sende varsa yapabilirsin. Ve şöyle bir şey de var. God damn nigga. God damn. Var ya, geçmişimi hatırladım. Eskiden evden çıkar çıkmaz ya da okula gider gitmez, yani böyle sokaktaki çocuklara bakıyordum ya.
Yüzlerimiz sivilceli. Sonra böyle ya bizim yüzlerimiz çok çirkindi. Ve o zamanlardan bir adetimiz vardı ve usullerden biriydi. Ne kadar çirkin olursan ol, o kadar insanlar senin saygını, yani o kadar saygı kazanıyorsun. Ya örneğin bizim bir tane arkadaşımız var. Yüzü o kadar şeyliydi ki böyle kurulmuş cilt diyorlar. O öyle bir şey var. Çocuğun yani yüzü eliyordu, taştı. Böyle insanlar bakıyordu. God damn. %100 bu savaşlara giren bir kişi. Bu daha ne söyleyeyim ya? Yani ben tamamıyla nasıl cümleyi toparlayacağımı ben de bilmiyorum. Ya biz de God damn. Şu adama bak. %100 bu kaç savaşa girmiş. God damn, şimdiye baktığında ben bile krem sürüyorum yüzüme. Bak God damn. Ah o eski zamanlara. Ne güzeldi lan. Gerçekten hatırlıyordum. Ya ama şimdi yani her şeyin bir sınırı var ya. Kardeşim burada yani sana hakaret etmiyorum. Yani çünkü zaten hakaret etmek için sen daha yani sen yani sana hakaret etsem bana yazık. Yani beyin yordu, yani kendimi yoruyorum sana hakaret etsem. O yüzden hakaret etmeyi düşünmüyorum. Ve şöyle bir şey var. Bu arkadaş yani çok yani Çin'den çıkmış. Yani artık bu çocuğu tanıyanlarınız varsa, arkadaşları tanıyorsanız bu çocuğu öğren, yani nasıl söyleyeyim? Öğretin. Erkeklerin bir tane makyajı var. O da vazelin. Tamam, çoğu şey diyor. Hadi lan oradan, erkeklerin makyajı mı var? Var. O da vazelin. Neden? Bir, vazelin yüzünde kurunduğunda yani yüzün kuruysa sürdüğünde çok güzel bir şey yapıyor. İkincisi de, şimdi size bir fotoğraf koyacağım. Bu abimizin gördüğünüz gibi kötü kılları var, tamam mı? Ayağına baktığınız zaman iğrenç bir şey. Vazelin kullandıktan sonra haline bakın. Ya. Ve vazelin çok erkeklerin ihtiyaçlarını karşılatıyor. Yani sadece onlar değil. Yani şöyle şey değil. Ay bak sen de makyaj koyuyorsun. Vazelini makyaj olarak gösteriyorsan sen de kullanıyorsun. Tamam, biz de kullanıyoruz. Ya ama bakın. Yani yüzümü, yani vazelin yüzümü sürdüğümde, yani bakın makyaj dediğin sadece yüzünü yapıyorsun. Gidip de götüne yapamıyorsun. Değil mi? Bayramı erken getirdin. O yüzden yani vazelin bütün işlere yarıyor. Özellikle ergenlik çağına gelmiş arkadaşlarımız daha çok anlıyor.
Şimdi videoyu koyayım. Allah korusun yine.
Herkese merhaba, ben Can. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Mart ayı favorilerim. Yani Mart ayında kullandığım, denediğim, memnun kaldığım ürünleri göstereceğim. Ben direkt geçeceğim fakat ürünleri göstermeye başlamadan önce şu şekilde sanatsal makyajlar yapıyorum ve onlara gerçekten inanılmaz emek veriyorum. Instagram hesabıma da destek olursanız çok sevinirim. Şimdi ben direkt ürünlere geçeceğim. İlk olarak NYX'in yüz boyalarından bahsetmek istiyorum. NYX'in bu SFX Cream Color'ları. Bende sarı, kırmızı göründüğüne bakmayın ama turuncu, kahverengi, yeşili ve altın rengi olanı mevcut. Bunların yapıları hemen göstereyim size. Tam olarak şu şekilde. Yoğun bir krem far gibi düşünün. Çok yoğun ama aşırı yoğun. Rimmel London'ın Wonderful maskarası. Şöyle bir fırçası var. Bu kirpikleri inanılmaz iyi uzatıyor ve aynı zamanda da birbirine yapıştırmıyor. Uzatma açısından gerçekten çok güzel. O yüzden ben bunu çok beğendim. Uzun zamandır aradığım özellikteki bir maskaraydı. O yüzden bunu inanılmaz beğendim. Bunu herkese öneriyorum. Pastel'in Profession Lip Topper isimli böyle bir ürünü var. Sürdüğünüzde böyle duruyor. Wet n Wild'ın Hashikyo Proof isimli eyeliner'ı var. Tüm gün makyajım dursun, hiçbir şekilde eyeliner'ım akmasın derseniz bu çok çok güzel. Bir sonraki ürünüm değil, bir sonraki ürünlerim demek istiyorum. Çünkü ben bu iki ürünü de tek başına çok fazla beğenmedim. NYX'in Born to Glow fondöteni. Bunu zaten yağlı ya da çok fazla nemli iyi ciltlerin kullanması öneriliyormuş ki sabitlenen bir ürün olduğu
Yo gençler, bence buraya kadar cringe yeter size. Peace Sonica.